Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün mükemmel bir zamanlamadayız arkadaşlar. Çünkü 94 seviye olacağım. Şöyle görüyorsunuz 2000 puan falan kaldı arkadaşlar. Direkt normalde buradaki ödülü alıp hemen atlayabilirim ama yani şurada arkadaşlar 30k XP'm var. Onu almak istemiyorum. O yüzden o ileride lazım olur. Burada görevler var abi. Şunu yaptığımız zaman zaten atlayacağız. Oha, 4K'lık görev varmış arkadaşlar. Hemen şunları bir yapalım. Bunlar gidip geldiğinde kamyonumuz atlayacak arkadaşlar. Gelecek yani XP'mizi atlayacağız. Kamyonumuzu atlayacak derken. Kamyonu alalım ve 94 seviye olalım artık arkadaşlar. Yani biraz gecikti seviye atlamam ama şu görevlerden kaynaklı yapacak bir şey yok. 94 seviyede olduk, bakalım neler geliyor. Hadi artık karşıma gelmeni istiyorum. Ekran çekeceğim çünkü. Evet, şöyle fotoğrafını bir çekelim arkadaşlar. Bunlar ne abi? Abi meteor gelmiş ya. Kil gelmiş arkadaşlar. Çömlek atölyesi gelmiş. Kil gelmiş. Muzlu pankek gelmiş. Bu ne lan? Erik. Erik hoşaf yaparız abi. Erik reçeli gelmiş. Çaydanlık gelmiş. Sonunda çay içebileceğiz. Buradan da arkadaşlar 10 elmas yeni ne gelmiş? Erik ağacı. Abo. Erik ağacı gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle tamam diyoruz ve 94 seviyemizi tamamladık arkadaşlar. Çok şükür. 10 saniye kaldı arkadaşlar. 9, 8. Oo, çok hızlı gidiyor ha. Ne görev vereceksin lan? Ulan güzel bir şey ver be. Hadi bakalım. Allah'ım. Aha, şundan yaptırmıştım. Üçüncüyü 15 dakika sonra yapıyor. Tamam. Bunu Allah'tan erkenden başlatmışız. Şundan yok. Şundan değil de. Ah be, diğer yeşilden yaptırmışım kardeşim. Ondan isteseydin. Şundan değil de öbürkünden yaptırdım. Gene bundan istedin. Sonra değiştireceğim, ondan isteyeceğim. Bundan değil öbürkünden yaptırdık. Allah'ım niye yani? Niye? Şundan var mıydı acaba? Heh. Kaç tane istiyorsun kardeşim? Bir tane. Doğrudur. Doğrudur umarım. Tamam, aynısıymış. Yani Allah'tan bundan yaptırmışım arkadaşlar. 3 tane dedim, bu saçma sapan şeyden ister bu. Tamam. Şimdi bu ne? Ha, bundan yaptırmış olamam. Bundan yaptırmış olamayız abi. Çünkü. Şundan Allah'tan yaptırmıştım. Onu alacağım ama başka görev yaptıktan sonra başka bir şey çıkarsa diye biraz bekleteceğim. Yani şu bal mumunu 14 dakikası. Hatta şöyle yapacağım arkadaşlar. Bal mumunu alacağım. Bir tane elmas harcayacağım bunun için. Yapacak bir şey yok. Bir tane elmasımızı harcayalım. Şunu bir 3 yaptım. Bir görevlere bakmak istiyorum. Çay. Kahve. <laughs> Ya abi neden ya? Yani o kadar şey yaptırım. İnatla başka bir şey istiyorsun ya. Başka ne olabilir abi? Kaç puana kadar geldik biz? Yani şimdi buradakileri iptal etsem yeni puanlar gelir mi onu da düşünüyorum. İptal etmeyeceğiz. Mecbur şundan sıcak çikolatadan 3 tane yaptıracağız abi. 3 tane yaptırmak için süt istiyor. Sütümüzü alalım şuradan. Ağıl dolu mu? Nasıl? Nasıl dolu? Nasıl? Ağılımızda ne var? 57 <laughs> tane şerbet. 57 tane şerbet.
Şunu verelim abi. Limon yağını verelim. Şerbet verebilirim aslında ama <laughs> şu an için şerbete dokunmak istemiyorum. Bir şey yapacağım ama ondan ne yapacağım bilmiyorum. Şerbetimiz dursun arkadaşlar. Yani keçi yeminden birazdan keçilerden süt alırız. O da dursun. Şundan çok fazla bulabiliriz. Bunu ver gitsin. Yani abi hiçbir şey de vermek istemiyorum artık. Yani dükkanım doldu doldu taştı ama bazı şeyler. Neyse tamam, bunu hallettik. Şuradan sadece biraz süt alacaktık. Şunu hemen yapalım abi. 3 tane çikolata istiyor bizden. Çikolatalı süt istiyor. 3 tane yaptırabiliyor muyuz? Yaptırabiliyoruz. 1, 2, 3. Tamam. Başka ne istiyorsun bundan? Pirinçli mirinçli bir şey. Abi ben gitmişim bundan yaptırmıştım. Benden bunu istemedi. Gitti gene bu uyuz şeyden istedi. Uyuz şey derken yani hiç uğraşmadığım, yapmadığım şey arkadaşlar. Tamam. Şundan 2 tane istemiş. İyi, yaptırabiliyoruz. Allah'tan bir tane tezgahtan o şey şundan bulmuştum. <laughs> Tamam, ondan 2 tane yaptırdık. Mecbur öndekileri aldık abi. Başka ne istiyorsun? Yeşil. Tamam, ben yeşil yaptırmıştım ama sen geldin inatla bunu istedin. Bundan 3 tane istiyor galiba herhalde. Bakayım. Aynen 3 tane istiyormuş. Al kardeşim sana 3 tane. Bundan 2 tane et salatası. Allah'tan şunlardan yaptırmıştım. Et salatasından 2 tane al sana et salatası. Yani yaptırdıklarımı <laughs> istemesen saçma sapan şeyleri iste. Muzlu yerine ben öbürkünden yaptırmıştım. Bundan 3 tane istiyormuş arkadaşlar. Şundan istesen ne kadar güzel olurdu. Gıcık gıcık şeyler istediğin için ondan yaptırmıştım ama gene gittin olmayanı istedin. Helal olsun sana. Şimdi dondurma da ben geçen de gene bundan ilk başlattım. Bunu verdikten sonra bana ondan vermiştin ama şimdi 2 tane krema istiyor. Kaç tane istiyor? 2 tane istiyor. Tamam, bundan 2 tane yaptırabilir. Ver abi ver. Ne yapayım? 2 tane şöyle malzeme yetiyor galiba. Tamam. Onu da hallettik. Evet, görevleri bu şekilde hallettik arkadaşlar. Yani olanlardan istemedi açıkçası. Keşke isteseydi. Yani o kadar boşuna mı yaptık kardeşim? Yani bunları buraya boşuna mı dizdik biz? Yani şu görev varken var ya, XP de kasamadım, hiçbir şey de yapamadım arkadaşlar. Yani biraz değişik. Biraz sinir bozan bir sistem açıkçası. Hemen şunları gönderelim abi. Madem bizden o kadar şey istedim, biraz da XP kasalım. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Şunları şöyle gönderelim abi.
Tamamdır, tamamdır. Evet, yani şuraya kadar geldik. Ne istiyor bizden? Turşu yapamayız. Senden vardı aslında ama bekletiyorum. Senden şu an yapamam. Yani şu an istemedikleri arkadaşlar iptal etmek zorundayım. Çünkü bu görevleri yapıyoruz ya, ondan kaynaklı. Ya seni de bulmaya uğraşamam açıkçası. 43 tane civit otunu verip 600 XP ile uğraşamam. Tamam, bunları bekletiyorum arkadaşlar. Yapılabilen görevler ama şu an için bekliyorlar. Diğer görevler çıksın diye bunları bekletiyorum açıkçası. Hemen şurayı bir alalım. Bu arada gördüğünüz gibi XP'mizi bayağı topladık. Seviye atladıktan sonra arkadaşlar buraları toparladık abi. Yani bayağı bir ilerleme sağladık. Şimdi kasabamıza bakalım. Kasabamıza hemen şunları alalım abi. Ödüller ödüller. Ben buraya bakmıştım çünkü. Kasabayı ilerletiyoruz abi. Burada malzemeler varmış. Bu malzemeler şu an için benim işime yaramayacak. Burada dursunlar. Tezgahımda yer kaplamasınlar açıkçası. Hamhamı doyuralım. Hamham aç kalmış. Al hamhamcığım bir tane senin için. O gözlere bak nasıl açıldı. Oha, yemek geldi. <laughs> Gördün mü hamham, ye onu. Lan nereye gidiyorsun, gel. Ye onu ye. Nereye gidiyorsun? Hemen kaçıyorsun ha. Neyse hamham onu yerken ben de bir tane kutu açamayacağız tabii ki. Buradan çıkalım abi. Şimdi arkadaşlar buradan bir şey istemedi. Bakın ben burayı güzelce dizdim tekrardan. Buradan bir şey istemedi. İstemeyeceği anlamına gelmiyor. İsteyecektir elbet. Bu görevleri tamamladığımızda kaç bin olacağız bugün? Yani bugün 14.000'i tamamlamaya çalışacağım. Hatta belki bu videonun içinde tamamlar mıyım bilmiyorum ama yetişmez herhalde büyük ihtimal. Bu videonun içinde yetişmez arkadaşlar. O yüzden hemen yan hesabımıza bir geçelim. Pamukçu hesabımıza bir bakalım. Ürünlerimiz ne alemde? Burada bayağı bir şey. <laughs> Bunların hepsini baltayla temizlemem lazım. Neyse şimdi arkadaşlar burada şeker kamışımızı yaptıralım. Yani şu esmer şekerden yaptıralım. Çünkü burada bunun, abi bu cheesecake de bayağı uzun sürüyormuş ya. Ben tezgahlarda görüyorum. Yani bir cheesecake 4 saat sürüyormuş. Vay be. Neyse şuradan kurabiyemizi de yaptıralım. Tavuklar. Abo, bir tane ver bakayım onu. <laughs> Bir tane bekliyormuş orada. Şurada da bir tane var. Ver kardeşim sen de onu. Tavuk yemi yaptırmış olmam lazım. Ha, tamam, tavuk yemini yaptırmışız. Tavukları bir doyuralım arkadaşlar ki bize gıt gıt gıdak yapsınlar. Yumurtaları versinler. Hemen şöyle yumurtalarımızı almak için besledik. Şunları da alalım arkadaşlar. Şimdi ne yaptırıyorduk? Kurabiye yaptıracağız. Kurabiyelerimizi verdik abi. Burada tamam. Şundan ne yapıyormuşuz? Elma suyu yaptırıyormuşuz. Tamam. Elmalarımız oluyor. Hatta şunları da toparlayalım arkadaşlar. Bunlar da olmaya başlasın. Şöyle hepsini bir almış olalım. Tekrardan onlar çıksın. Şimdi burada aslında dondurma yapmak istiyorum ama şu an için beklemede dondurmalar arkadaşlar. Diğer hesaplarda yapıyorum. Süt de lazımmış bize. Sütleri de alalım. Zaten sütler için inek yemi yaptırmışım.
Hemen şöyle inekleri besleyelim abi. Çatır çutur beslensin inekler. Tamamdır. Buradan hemen peynir yaptırıyorum çünkü bunun için lazım arkadaşlar. Şey için. Peynir ne için lazım lan? Ha, cheesecake için <laughs> lazımdı galiba. Tamam, cheesecake için peynirimiz lazımdı. Şuradan arkadaşlar bayağı bir şey yaptırdık. Bunları da şöyle dolduralım. İşlerini boş bırakmak istemiyorum. Devamlı yapsınlar. Buraya geçelim arkadaşlar. Buradan balıkçılık bölümünden ağlarımız var. Aslında bir saniye şu hesaba bir bakmam lazım. Burada bir şey yaptırmıyoruz arkadaşlar. Burada bir şey yaptırmamız gerekiyor. Nerede o? Şunda mıydı? Şundaydı galiba. Heh. Şu tezgahı bir alalım arkadaşlar oradan. Bu tezgah lazım olacak. Nedenini şimdi göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar burada balık filotamız lazım. Tamam mı? Bundan da yaptırmak istiyorum artık. Normalde yaptırmıyordum ama bundan da artık yaptırmamız gerekiyor. Ağlarımızı atalım. 7 tane ağ varmış. Balıklarımızı toparladık. Şöyle tekrardan ağlarımızı fırlatalım ki balıklar tekrar tekrar dolsun. Şunların hepsini alalım. Yerimiz yettiği kadar aldık arkadaşlar. Alamadık. <laughs> Kardeşim versene şunları bana. Niye durduruyorsun onları? Tamam. Şu ağları da şöyle atıyoruz. Hop, bunları da attık. Tamamdır. Toplamadığım var mı? Şu an için yok. Şurayı açabiliyor muyum? Şu an için açamıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tezgahı buraya getirmemin sebebi şudur. Balıklı turta. Balıklı turta yaptırmam gerekiyor. Onu da şöyle açtık. Hatta şuradan bir sıra yerde açacağım. 3 tane balıklı turtayı yaptıralım aynı anda. Tabi bizden yumurta istiyor. Yumurta şunu alabilirsem çok güzel olur. Teşekkür ediyorum derken sen neyse. Tezgahta ürün gördüğümde benden önce alan insan senin de <laughs> short videosunda böyle bir şey yapmıştık ya arkadaşlar. Bu arkadaşın neyse. Tamamdır. Yumurta alamadık. Yumurta, yumurta, alo, yumurta versenize. Neyse, yumurtayı buluruz abi. Yani şundan bir tane koyduk arkadaşlar. Yumurta bulursak burayı dolduracağız. Şurada ne varmış? O güzel, onu da almış olalım. Evet, şurada arkadaşlar reçelimiz olmuş. Hemen reçel, elma reçelimizi yaptıralım. Evet, bu da arkadaşlar 43, tamam. Şimdi şeker kamışına gidelim. Pamukçudan şeker kamışına geçtik. Burada da arkadaşlar bunlar dolmuş. Bunları halledelim. Hatta bunda balta varmış. Balta varken keselim abi. Şuradan yardımlık şeyi şuraya koyalım da yardım attığımızda insanlar görsün nerede nerede diye aramasınlar. Şunları keselim. <laughs> Şunlar varken keselim. Eskiden arkadaşlar bunlarda para kasmak için bayağı bir ağaç yapmıştım. Buralar komple ağaçtı bu arada. Şunları toparlayalım. Bayağı bir bal ürettim. Bayağı bir balımız var arkadaşlar. Şuradan Su üretmek için tamam, şunu da alalım. Bu hesapta arkadaşlar gördüğünüz gibi çilekli pasta üretiyorum. Çilekli dondurma üretiyoruz ve vişneli ondan üretiyoruz işte. Şunu hemen şunları alalım. Bakın burada da turtayı üretiyorum. Bunda varmış, tamam. Bunun yumurtacıkları var mı? Yumurtacıkları varmış bunun. Tamam, güzel. Aslında diğerine yumurta alabiliriz buradan. Şöyle bir 5 tane 6 tane yumurta dursun. Onu öbür hesaba alacağım. İnşallah kimse almaz. Tamamdır. Şöyle hangi hesapta alacaktık? Pamukçu hesabında alacaktım. Bunu da ayarlayalım. Bu şeker kamışı hesabımız arkadaşlar. Şeker kamışını hemen şöyle diziyoruz. Tabi dizdim mi inşallah. Bazen başka şeylerle geliyor ya. Lan kardeşim şeker kamışından <laughs> ya. Oğlum. Neyse gene şeker kamışını yapamadık. Her şeyi dizdik arkadaşlar. Yani tutuyorum ama biraz ellerim böyle şey, parmaklarım biraz şey geliyor galiba. Tutturamıyoruz herhalde. Neyse. Bunlarda bir boşluk varmış arkadaşlar. Boşluğu hemen dolduralım şunu. Başka boşluk var mı? Yok. Hemen şuraya gidiyoruz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı işlemi alıyoruz. Bunda balık var. O yüzden balıkları şu an için tutmayacağım. Kaç tane balığımız var bilmiyorum ama balık var. Tamam, bir tane balığımız varmış. Alırız, hallederiz. Şu an için gerek yok. Hatta bir iki tane tutsak mı ya? Gelmişken tutalım abi. <laughs> Şunları alalım. Zaten her birinden 3 tane çıkıyor. Hatta bunun da 5 tane yerini açabiliyormuşuz arkadaşlar. Alalım. Yani A bitene kadar alalım abi ki toplamış olalım. Neyse hadi. Normalde bunları çok fazla toplamıyorum ama topladığımız zaman da toplayalım hadi. Bir tane de buraya attık. Başka ağımız var mı? Şu an için yok, yapılıyorlar. Zaten 2 tane de alınmamış var. Tamamdır. Bu hesapta da işimiz bitti arkadaşlar. Bu hesapta da aynı işlemleri uyguluyoruz. Şimdi burada 48 tane kremam varmış. Dedem yardırmış maşallah. Dede yardırıyor abi. Tamamdır. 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 Şimdi şuradan arkadaşlar bir pamukçuya gidelim. Yumurtamızı bir alalım. Şeker kamışından bir yumurtamızı alalım arkadaşlar. Orada şey olmasın. Gitmesin o. <laughs> Tamam, yumurtamızı aldık. Şuradan hemen üretime koymam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden tamamdır. Bunu da hallettik. Şimdi gelin soya fasulye hesabıma geçelim. Soya fasulyesinden de soyaları zaten halletmişiz. Meyve suyumuz var. Meyve suyunu da halledelim. Burada da arkadaşlar esmer şeker üretiyoruz. Esmer şekerin üstüne havuçlu pasta tabii ki. Hop, havuçlu pastalarımızı da koyduk. Şunları da toparlayalım. Bunun arasını yeni aldığım için arkadaşlar ufacık bir aç. Bir iki tane arı çalışıyor. Üç tane arı çalışıyor galiba.
Evet, bunun eti yok mesela. Gidelim şuradan tavuk eti diyorum. Balık filotalarımızı alalım abi. Kaç tane var bunun? Bunun 5 tanesi varmış. Hemen şöyle bırakıyoruz arkadaşlar. 3 tane aldık. Başka başka başka. Şunu yeni koymuşuz. Hemen şunu al. Şunu koy. Yeri var mı bu hesabın? Var. Biraz daha alabiliriz. Yani hepsini toparlayabiliriz bunun da. Aldım mı almadım bilmiyorum. Bir yerden bir yere fırladım bir anda ama. <laughs> Tamam, şurada 2 tane daha yapılmış varmış. Çok iyi. Şuraya koyacağız çünkü. Tamam, onu da koyduk. Bir tane daha varmış. Şurada varmış. Hop, bunu da aldık. Tamamdır. Tamam, bunları hallettik arkadaşlar. Şimdi ana hesaba bir geçiş yapalım. Bunun dükkanda bir şey var mı? Bunun dükkanda bir şey yok. Buradan ana hesap geçiş yapalım. Hemen geçiş yapalım. Çünkü arkadaş ekleyeceğiz arkadaşlar. Günde 10 arkadaş ekliyoruz biliyorsunuz. 10 kişi ekliyoruz arkadaşlar. O yüzden arkadaş ekleyelim. Şimdi şurada ayarlardan, bağlantılardan arkadaşlara tıklıyoruz. Şimdi 10 kişiyi reddetmem gerekiyor arkadaşlar. Yani arkadaştan silmem gerekiyor. Liste dolu olduğu için mecbur 10 kişiyi sileceğim. Daha sonra ekleyeceğim. Bunlara bakın, bir ton kişi kabul et kabul et diye geliyor burada. Ama öncelikle arkadaş silmemiz gerekiyor. Random sileceğiz. Şuradan bir kişi gitti. Harun 100. Haruncum görüşürüz. Yusufi görüşürüz kardeşim. Acar görüşürüz. Naruto görüşürüz. Görüşürüz kardeşim. Sultan Muhammed görüşürüz kardeşim. Hükümdar Hacker. Lan daha geçenlerde bu Hacer dedi. <laughs> Neyse o da gitti kardeşim. Kaç tane kişi gitti bilmiyorum. Yani yeni eklenmiş kişiler de gidebilir arkadaşlar. Eskiler de gidebilir. Hiçbir fikrim yok. O yüzden random kaç kişi sildim bilmiyorum. Sildiğim kadar da ekleyeceğim. 10 kişiyi silmiş miyimdir? Herhalde silmişimdir galiba. Şu arkadaşı da silelim son olarak. Herhalde sildim herhalde. Şimdi arkadaşlar kabul etmeye başlayalım. Şuradan kabul edelim. Birinci kişi. Valla Pointer Dodo bilmem ne bir şeyler yazıyor. Kardeş seni kabul ettik. İkinciyi kabul ettim. Tomali üçüncüyü kabul ettik. HTYT seni de kabul ettik. Glassa X'i, Glassa falan filan seni de kabul ettik. Oyun Kralı Adem seni de kabul ettim kardeşim. Ali Ferit sen de kabul edildin. Bu senin ismini okuyamadım, sen de kabul edildin kardeşim. Ahmer Urur sen de kabul oldun. Bu kimmiş? DH sen de kabul oldun kardeşim. Sausage Jolopole falan filan sen de kabul oldun. İmparator 48 sen de kabul edildin. Tahtut bir dakika, Tahtut. Ha, gel. Tahtut sen de kabul edildin kardeşim. Sami sen de kabul edildin.
Anne terliği sen de kabul edildin. Ulan bu anne terliğini bir kere eklemiştik tekrar. Batuhan tekrar kabul edildin kardeşim. Adem sen de kabul edildin derken ah be Adem 57 kabul edilemedin kardeşim, kusura bakma. Evet, arkadaşlıklarımızı da kabul ettiğimize göre arkadaşlar bugün bu görevleri bitiririm herhalde. Umarım sizler de bitirmişsinizdir. Görevlerde hangi sıradasınız, hangi yerdesiniz onu da bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.